Kertube'dan hepinize selamlar arkadaşlar. Ben Kerem. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Minecraft'ta Skywars Challenge'larımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz ve SonOyuncu'dan kaldığımız yerden, yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Ve evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte hiçbir şey yemeden veya içmeden Skywars oynayacağız. Yani mesela, yani bu ne demek arkadaşlar? Bunu gerçek hayat gibi düşünmeyin. Arkadaşlar şimdi size challenge'ın nasıl bir şey olduğunu anlatıyorum. Arkadaşlar bir tane meydan okuma açacağız yine ve bu meydan okuma sayesinde hiçbir şey yiyemeyeceğiz veya içemeyeceğiz. Ve, ve bu meydan okumamızın ismi de diyet. Evet, yanlış duymadınız, diyet. Hiçbir şey yiyemeyeceğiz veya içemeyeceğiz. O, o zaman arkadaşlar konuyu daha fazla daha konuyu daha fazla uzatmadan hemen Skywars Challenge'ımıza hızlıca geçmek istiyorum. Ayrıca videonun içerisinde sizlere bir şey açıklayacağım ve bu kanal için gel bu kanalım için gerçekten büyük bir açıklama. Hadi o zaman daha fazla uzat, daha fazla bu konuyu uzatmadan videomuza hızlıca geçmek istiyorum. Evet arkadaşlar, girdiğim gibi hızlıca e, maçımız başladı ve bakın diyet meydan okuması aktif edildi diyor. Hiçbir şekilde bir şey yiyemeyeceğiz ve içemeyeceğiz. Arkadaşlar bir de şunu söyleyeyim. SonOyuncu e, bir haftalık ara tatildeyiz diye maske paketi verdi, pelerin paketi verdi, şapka paketi verdi, skin paketi verdi ve ve bir de ne vermiş? Ha, Hey V I P verdi arkadaşlar. Ama gördüğünüz gibi hiçbir şey yiyemiyoruz. Yani boşuna bu, bu yemekler envanterimize boşuna yer kaplayacak. Şimdi arkadaşlar bir, bir iki, iki maç oynayacağım. Ondan sonra yapacağım arkadaşlar. Videonun başında söyleyeyim açıklamayı. Video boşuna kaynamasın. Şimdi hemen hızlıca şey yapalım. Hiçbir, o değil de hiçbir şey yemeyeceğiz. Ne yapacağız biz? Hmm. Arkadaşlar aşağıdan kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Böyle Skywars Challenge'larını kimse kimse yapmamıştır belki. Gerçekten. Aha, birisi gitti arkadaşlar. Tamam tamam tamam. İyice Skywars Challenge'ı çeke çeke alıştım. Oo, kendi kendime alıştırmama şaşırdım bak. Ben arada çünkü Bedwars'a giriyorum video dışında ama iyi alışmışım yani. Skywars Challenge'larını çok nadir de yapsam. Şöyle diyeyim, ben video dışında Skywars oynuyorum ama öldük. Ben video dışında Skywars oynuyorum tabi ama e, video dışında böyle challenge, challenge'larla oynamıyorum. Normal oynuyorum Skywars'ta. Her neyse bir maç daha geçiyorum hızlıca. Yani öyle arkadaşlar. Bir sonraki maçımıza hızlıca geçtik. Oyunumuz başlayacak şimdi. Bu challenge'ın tek zorlu yanı altın elma yiyemeyeceğiz. Çünkü altın elmalar büyük bir önem kazandırıyordu can konusunda. Aga be. Her neyse. Olta molta çıktı. Onlarla da savunuruz kendimizi. Bir sıkıntı olmaz.
Aha. Yumurta çıktı. Ortaya hızlıca yol yapmak istiyorum. Bir dakika. Yumurta nerede? Bug'a mı girdi oyun? Hayır. Yumurta nerede? Bir dakika. Ah, yumurta burada. Oyun anlık lag'dan bug'a girdi. Heh, gökkuşağı yumurtamızı bulduk. Ha, adam geliyor. Adam geliyor. Olta nerede? Ah be, öldük. Tamam arkadaşlar, bu maçta size açıklamayı yapayım hemen. Hatta arkadaşlar maç başlamadan önce Skywars'ın kafesinde yapayım açıklamayı. Arkadaşlar ben e, yarın İz, İz, İzmir'e gitmeyi düşünüyorum ve e, İzmir'e gitmek için bilet bulmaya çalış, çalışıyoruz arkadaşlar ve ben şöyle bir şey yapmayı düşünüyorum. Arkadaşlar a, e, bu akşam için pusu kurun. Peki neden böyle bir şey dedim? Arkadaşlar eğer ki bu akşam bir tane video gelmişse, ben, ben normalde akşamları video atmıyorum çünkü kanalıma. Sadece böyle gördüğünüz gibi öğleden sonraları atıyorum kanalıma video. Eğer ki arkadaşlar kanalıma akşam vakti video gelirse o video bir açıklama videosu demektir ve İz-, İzmir'e gitmeden önce son bir kez duyuru, duyuru yapmışım demektir ve bunu vi-, ve, ve video çekmişim demektir ve CraftRise'yim demektir. Bedwars oynuyorum demektir. Ama eğer ki akşama hiçbir şekilde video, video gelmezse, bakın akşama hiçbir şekilde video gelmezse İzmir'e gitmeyeceğim de, de demektir ve yarın da bununla ilgili yarın da bununla ilgili bir video çekeceğim demektir. Ya da direkt rastgele oyunlar bölümünün veya ya da direkt rastgele oyunlar bölümü içinde söyleyeceğim demektir. Her neyse, bu maçta da full açıklama yaptım. Hemen geçelim bir sonraki dördüncü maçımıza. Yani, yani arkadaşlar kısaca dediğim gibi dediğim gibi akşam ya bir tane açıklama videosu gelecek ya da gelmeyecek, bu söylediklerime bağlı. Ona göre pusuya yatın diyorum ve videomuzun konusuna kaldığımız yerden devam ediyorum. Şey yemeyeceğiz tabii, gördüğünüz gibi. Boşuna geldi bu biftek envantere. Ee, bir tane de iskelet yumurtası çıktı. Tamam, adamımızı bayağı savunuruz. Adamımızı bayağı savunuruz da başka sandık var mı? Başka chest var mı? Allah! Dikkatli ol. Yanlışlıkla düşeceğim şimdi. <laughs> Ulan arkadaşlar o değil de önceki videoda bilmeyerek girdim ama var ya öyle bir germişim ki ayı gibi. <laughs> Hadi. Oh. Evet, şimdi odaklanacağız arkadaşlar. Tamamen komple. Buradan çıktı. Buradan da çıktı hemen. Biz alalım tecrübe iksirimizi. O yenilenme iksiri falan var. İyi iyi. Yenilenme iksiriyle yenilenebiliriz. Sonuçta hiçbir şey yiyemeyeceğiz değil mi?
Ah! Olmadı ya. Olmadı ya. Neyse ki bu yaptığımız challenge hafif bir challenge. Önceki videolarımı izlerseniz arkadaşlar daha da beter challenge'lar var. Bu hafif bir challenge bu arada. Hem de bayağı hafif. Aha, alt elma çıktı. Ah be, yiyemeyeceğiz ama. Her zaman gibi. Zaten videonun başında gördüğünüz uyarı veriyor. Dikkatli olalım abi. Yenilenme iksiri falan bulmaya çalışacağım. Allah. Oğlum bak. Kafamı çevirmeden öldürüyorlar beni ya. Bu, bu, bu SonOyuncu çok pro bu arada. Buranın Bedwars'ında kazanamıyorsunuz. Gerçekten. CraftRise'de iyi kötü kazan, kazanabilirsiniz Bedwars'ı da burada kazanamıyorsunuz. Burada zor. Burada çalışmanız gerekiyor. Burası çok pro. Mantıken buranın pro olması mantıklı. Burası iki bin on ikide kurulmuş. CraftRise iki bin on dörtte kuruldu. Her neyse. Ayrımcılık anlamında demiyorum bunu bu arada ve bir sonraki maça geçiyorum hızlıca. Bu arada arkadaşlar videonun başında SonOyuncu siz, e, bizlere hediye verdi dedim ya ara tatil diye. O, o, o hediyeleri almak için SonOyuncuya giriş yapmanız yeter. Ben SonOyuncunun bilgilerini açıklamaya bırakacağım. Sizler de giriş yaparak bu hediyeleri alabilirsiniz. Ayrıca Skywars ve Bedwars da oynayabilirsiniz. Ya da benim yaptığım gibi Skywars challenge'larını da açabilirsiniz. Bu sadece YouTuber'lara özel değil. Herkes açabiliyor bu challenge'ları. Allah. Bak, chest zannedip crafting table'ı alıyorum gerçekten. <laughs> Sonraki chest'im nerede? Ha, buradaymış, önümdeymiş. Pardon arkadaşlar. Şöyle gökkuşağı ortasına atalım. Aha. Zırhları hemen giyelim arkadaşlar. Ne kadar korunursak o kadar iyidir yani. Hiç şey yemeden oynuyoruz çünkü. Allah, geliyor biri. Geliyor geliyor. Oğlum lagdan oynayamıyorum. Bak. Bak oha. Bak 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 uçuruyor. Bak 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 ne yapıyor bak. Hile gibi uçuruyor lan. Adamlar hile gibi oynuyor yani. iki bin on ikiden beri olan bir sunucu ve iki bin on ikiden beri buranın, bu SonOyuncunun oyuncuları kendilerini geliştirmiş. Vallahi helal olsun, ne diyeyim yani. Bravo, tebrik ederim. Hile gibi oynuyor adamlar. Ya da hile de olabilirler, her neyse. Arkadaşlar son, son iki veya son bir maç daha atıp videoyu bitirmek istiyorum. Arkadaşlar bu challenge hafif bir challenge ama bakın ne kadar büyük bir farklılığın olduğunu görüyorsunuz. Altın elmalar çok değerli Skywars'ta gerçekten. Her kuruşun değerini bileceksin yani. <laughs> Benzetmeyiz yani neyse. Atlı ah! Bir dakika, ben nasıl atladım? Anlık aşağı düşeceğim sandım. Ay, korkudan dikkat etmedim var ya ne yaptığımı. O nasıl bir şeydi? Ay, korkudan dikkat etmedim. Siz yorumlara yazın arkadaşlar. Biraz hızlı vuralım. Ah be, olmadı.
Evet arkadaşlar, bu son denememiz. Ondan sonra videoyu bitireceğim arkadaşlar. Hakkınızı helal edin. Bu son denemede mutlaka yapmaya çalışalım. Gerçekten. Bakın sonucunun hediyelerini kullanarak kendime hemen pelerin aldım. Şey aldım gerçekten. Engelli olta yok mu? Arkadaşlar bakın, sonuncunun kitlesi böyle toksik demedik. Sonuncuya, sonuncuya nazar değdirdik, değdirdik challenge videolarımın birinde. Hangi video olduğunu hatırlamıyorum. Kanalıma gidip inceleyebilirsiniz. Patlayıcı iyileştirmek iksiri. Ah be, öldük. Ah be. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım eğlenmişsinizdir. Kanalımız, kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Videonun içerisinde de dediğim gibi sonucunun bilgileri açıklamada olacak. Ayrıca benim iletişim linkim de açıklamada olacak. İletişim linkimi kullanarak Discord sunucuma katılabilirsiniz. Instagram hesabımı takip edebilirsiniz. Facebook'ta bana ulaşabilirsiniz. Ay gelecektim yani. Gelecektim az kalsın. Her neyse. De, de, diyeceklerim bu kadardı arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Hepinize iyi, iyi tatiller diliyorum. Dersinize çalışmayı unutmayın. Ve arkadaşlar ben belki yarın İzmir'e gidersem yüzde elli tatil yapacağım. yüzde elli tatil yaparken aynı zamanda yüzde elli de derslerime çalışacağım. Yani yüzde yüzü yüzde elli yüzde elli olmak üzere yüzde elli yüzde elli olmak üzere yarıya bölüm konuşamadım. Yani bir yüzde elli tatil yapacağım. Diğer yüzde ellisinde de ders çalışacağım tatille beraber. Yani çok bilinçli şekilde bir sistem uygulayacağım. Her neyse. Onun için iyi tatiller diliyorum. Derslerinize güzel çalışın. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İlerideki videolarda görüşmek üzere. Akşam bekleyin.